Makyaj çantam. Böyle bir çanta. Makyaj çantamın içinde. Topuz tokam. Kar e, biraz uzağa gideceğimiz için topuz tokamı ve elbisemi yanımıza alacağız. Böyle renk değiştiren bir ruj. Dudak parlatıcı paleti. Gloss. Şimdiye kadar bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi gloss çıkarttık. sekiz, dokuz, on ve daha bitmedi. Bir tık abartmış olabilirim. on bir, on iki, on üç. Bu da sonuncuydu. on üç tane dudak parlatı, parlatma aletinden sonra iki adet fırça, bir adet el kremi, iki adet highlighter çıktı galiba. Arkasında highlighter, aydınlatıcılarım. iki adet, üç adet göz farı. Bu ikisi arka <laughs> takım, bu üçü. Sonra iki adet allık, bir adet göz farı paleti, zincirli toka. Bu ve lastik toka var, tel toka. Şimdi bunları geri kutusuna koyalım. Şimdi size elbisemi göstereceğim. Elbisemin üstünde kürkümü, kilotlu çorabımı göstereceğim. Bu kürküm. Bunu elbisemin üstüne böyle giyeceğim üşümemem için. Burada kilotlu çorabım. Pembe bir kilotlu çorap giyeceğim. Üzerinde böyle minik minik tomurcuklar var. Ayakkabım böyle öne açık bir ayakkabı. Ve sıra o bombastik anda ve elbisemi gösteriyorum. Herkes çok iyi izlesin.